Bir dakikada ünsüz yumuşamasına aykırılık konusunu çözelim mi? Ünsüz yumuşamasına aykırılık ne demek? Ortada aykırı bir şey olması lazım. O zaman kuralı bir hatırlayalım. P, Ç, T, K ünsüzleri ünlüyle başlayan bir ek aldığında B, C, D, G yumuşak G'ye dönüşüyor değil mi? Kitap, kitabı, ağaç, ağacı. İşte bu değişim gerçekleşmezse ünsüz yumuşamasına aykırılık gerçekleşmiş olur. Nasıl yani hocam? Mesela hukuk sözcüğünün sonunda bakın K sesi var. Ünlüyle başlayan bir ek almış. Normalde bu K'nin yumuşak G'ye dönüşmesi lazım. Ama nasıl yazıyoruz? Hukukun şeklinde. Hatta hukukun şeklinde yazılırsa yazım yanlış olur. Dikkat edin. Peki hocam niye aykırılık gösterdi? Çünkü hukuk sözcüğü yabancı asıllı bir kelimedir. Hukuk, evrak, millet, ahlak gibi yabancı asıllı kelimelerin büyük çoğunluğu zaten aykırılık gösterir. Hepsi mi hocam? Hayır. Mesela kitap sözcüğü de yabancı asıllı bir sözcük. Arapça kökenlidir. Kitabı diyoruz. Bak onda yumuşama var. Ama genellikle yabancı asıllı kelimelerde bir aykırılık görüyoruz. Peki başka? Bak anıt sonda T var. Anıtın şeklinde yazdık. Anıdın şeklinde yazmadık. Aykırılık oldu değil mi? Ünlüyle başlayan bir ek almış olmasına rağmen. Peki niye hocam? Şöyle, dilimizde fiilden fiil yapan bir T eki vardır dostlar. T eki. Anmaktan anıt, yazmaktan yazıt, konmaktan konut, taşımaktan taşıt. İşte bu T ekiyle türetilen sözcüklerde bir tanecik istisnası var onun. Onu da farklı bir videoya bırakıyorum. Yumuşama gerçekleşmez. Anıdın olmaz, konudun olmaz, taşıdın olmaz, taşıtın, konutun, yazıtın. Hadi istisnasını söyleyeyim. Geçit sözcüğü dostlar, geçit. Aynı ekle türemiştir. Geçmekten geçit. Ancak geçidi şeklinde bakın bunda yumuşama oluyor. Bu da istisnanın istisnası olmuş oluyor. Bir de tek heceli kelimeler. İp, çöp, at gibi sonunda sert ünsüz bulunan tek heceli kelimelerin büyük çoğunluğu aykırılık gösterir. İp, ipin, at, atın gibi. Peki hocam bütün tek heceli sözcükler mi? Hayır. Çok tek hecelidir. Çoğu. Renk tek hecelidir. Rengi. Hepsi değil tabii. Ama bir yerde tek heceli sözcük görüyorsanız, T ekiyle türetilmiş bir isim görüyorsanız ya da yabancı asıllı bir sözcük görüyorsanız orada ünlünün geldikten sonraki durumuna bir dikkat edin. O sert ünsüzler yumuşamış mı? Yumuşamadığını göreceksiniz. İşte buna ünsüz yumuşamasına aykırılık denir.